Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Bed Wars oynuyoruz. Tekim. Şöyle dokuz demir oldu. Ay.
Ya ya.
Adam ortaya yol yapmış. Güzel. Bize yedek blok alalım. Şöyle.
Yes.
Güzel.
Anne bak. Buraya çıktık.
Hadi adamlar ortaya yol yapıyor ya. Mal. <laughs> Öldük biz.
Çok bakın. Aşağıda siz de
Lan.
burası çıkmak.
Yatağı kaplamayacak şimdi adam yüzü yüz. Ya bir yatağı kaplasana abicim ya, saldıracak. Şimdi.
Ya
Oy. yirmi üç oldu.
Mama. Çok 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 farklı ya. Çok çok farklı.
Bir faksiyon çekiyoruz olmuyor ya. Bizim adam gold getiriyordur. Ben de şu yatağı kaplayayım. Adam öldü galiba.
Oy.
Şöyle.
Aa, ben buraya çekiyorsun yastık üstüne.
Niye koşamıyorum ya?
Ay, çok güzel düştüm. Çok güzel.
Allah, adam öldü. Hadi ortadan toplasın bizimkisi.
Çok
Of. Ya.
çeki.
Yatağı koruyor. Bu bir şey yapmıyor ki fazla.
Ya.
Ortadan bir şey getirmeye çalışıyor, getiremiyor. Şuradan hemen
Bastık. Nereye düştüm ya?
üç tane gelmiş. Şöyle. Ben koyamıyorum.
Çok çok farklı.
Allah. Öf, güzel kaplayamadım ama neyse.
Ne?
Ne oldu lan? Git. Gitsin o. Biz de yatağı kaplamaya devam edelim.
Ah, çıktı.
Eh.
Çıktı.
Ya ikide bir ölecek mi? Lan çıkabilsem neyse.
Ah.
Kendime bir kılıç falan yapayım. Ya of. Buradan bir kılıç yapayım.
Ödülüm oldu. Ay.
İlk kez bu kadar sessiz oldum ya. Anlamıyorum. Bizimkisi ölmesin aman.
Ay.
Yoksa bizim işimiz biter. Bir kazma yapayım. Şöyle. Sonra bir golden apple yapayım.
Gelsin kaçın.
Tamam. Sandık yapayım bir de.
İşte.
Şöyle bir şey yapalım. Dur, bloklar lazım olabilir. Alalım. Ben de gideyim. Bizimkisi altın topluyor bari madem. Bize bir iş yarayalım. Adam kessem mi? Hiç düşünemedim. Şu blue'yu keseyim bari. Lan burası blue değil mi? Neyse kırayım. Lan hadi. Lan kıramadım ya, ucundaydı. Hemen gitmem lazım. Şunları almayalım.
Aynı yerde.
Hemen al alıp gideyim.
Ben görmedim.
Bizim adam nerede ya? Aa, ben tek kalmışım. Ben de bizimkisi ne yapıyor ya? Diyor. Kırarlarsa kırsınlar, ben de bunlarınkini kıracağım. Adamlar bayağı sağlam olmuş. Kırabilirim. Hop. Bir çalım. Ah be, atamadım. Şimdi insan gibi oynayayım. Başkalarına gideyim.
Nereye gitsem? Ortada bir tane adam var sarı. Hazır bir tane sarı kalmış ki. Yardırayım. Aha orada. Oha heyven olmuş. Allah! Düşmedim. Düşmedim. Anan. Ya gelmiyorlar ben de. Canım sıkılıyor. Tek kalmışım. Ben de kırayım diyorum. Adamları parçalayayım diyor. Aha kırmızıya gidelim. Kırmızı. Hop. Yardırıyorum. Heh gidelim. Hop. Arkadan. Ya bir kıramadım var ya. Şunları koy. Of. Sadece kırmak istiyorum. Bir tane yatak kırayım çıkayım zaten. Çok can sıkıcı tek kalmak. Neyse. Gideyim.
Yine gelmeyeceğim. O erkeği yap.
Yeşil ben varım. Buraya. Var Allah. Vurma vurma abi.
Bu yapmış değil mi?
Ya birisi base koruyor.
Buraya bak. Yapmışsın, ne yaptın?
Oha iki kişi var. Siz nasıl üç kişisiniz lan? Adamlar üç kişi. Hacker'la Hacker var galiba onlarda. Ya şunları red'e gideyim bari. Hiç kimsenin şeyini kıramıyorum.
Ya bak.
Şununkine gideyim.
Ya nasıl bozmuşsun?
Allah red'e gidiyorum. Allah düşem gibi. Düşeceğim. Düşeceğim. Hayır ya aman ya. Bir alamadım var ya.
Yapma.
Bir tanecik adam alayım bari ya. Tek başımda da kasılmak istemiyorum. Yani. Geliyorsunuz mu siz? Geliyorsunuz mu? Geliyorsunuz mu? Gelin. Gelin sıkıysa. Gelin. Gelin. Anca ok at. Anca ok at. Anca ok at. Gel. Gel. Gel pis pis.
Bak.
Ya yolu kestik. Neyse onlara taktik yapacağım şimdi. Görsünler onlar. Bittiler onlar.
Ya bir çekil ya aç.
Vereceğim.
Ya aç.
Abi.
Allah. Çıkalım yukarı. Tamam, buradan da göremezler inşallah. Görürlerse helal olsun onlara.
Onu sakızı. Hayır. Sen neden?
Evin çatısına çıkacağım, sonra aşağı ineceğim, kıracağım. Kırabilirsem çok güzel olur. Ok atıyorlar galiba. Aynen, beceriksizler atamıyor ama. Az kaldı. Mal atamıyor.
Sen neden güzel?
Atmaya çalışıyorlar, atamıyorlar. Güzel. <gasps> Ananı nasıl vurdu lan öyle iki kalp. Az kalmış zaten.
Ben öpücüyüm.
Sıkıysa gelin lan. Gördüler ama kötü oldu abi.
Da.
Ah, öldüm. Neyse. Onlar görecek. Şu şeyleri alayım, bronzları. Ay. Bir altmış dördüncü şey yapayım. Onlar istedi. Onlar kaşındı abi. Ben bir şey yapmam. Onlar kaşındı.
Ne?
Onlar dümdüz saldıracağım.
Ne?
Aha eşyalar.
Ya ben bu yapmış.
<gasps> Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hemen vuruyorlar. Geldik mi vuruyorlar lan bunlar da.
Yeter, yetmez mi Recep şimdiki yetmiyor mu sana bu oyunlar? Yeter ya.
Ee, şimdi ne yapalım? Hadi gir. Hadi ya. Canım sıkıldı. Vallahi sıkıldım. Of, arkadan da ses çıkabilir. Şuraya koy. Tabi geçemiyor. Bugünü. Ağacı niye? Of. Şöyle. Şuraya şey yaparız, merdiven koyarız. Şimdi ben böyle yapayım. Bir tane adam almak istiyorum. Vallahi bir tane. Adamlar da ok sıkıyor ya. Ya hemen sıkın zaten.
Hemen kız. Hemen kız sanıyor.
Ortaya gideyim bari lan. Gerçi sonra gelemem de. Bari oradan bir şeyler yap. La ok atmayın bari lan. Buradan yetişebilir miyim? Yetiştim vallahi yetiştim. Ah takıldım. Koş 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 koş. Çok güzel çok güzel. Abi abi abi. Öldüm ya. Neyse yol yaptım oraya. Güzel oldu. Golden Apple yapayım. Nasıl merdiven alınıyordu? Neyle yani? beş tane gold. beş tane bronz pardon. Şuradan otuz beşinde şey yaparız. Hop. yedi tane güzel. Şöyle geçeceğiz. Şöyle. Ya neyse tırmanırız yine de. Tamam oldu. Blok yapalım. Kazma yapalım aslında. Ne blok? Kazma. Oraya atladım mı bir tane golden apple yerim. Güzel. Şuraya geçip merdiveni tırmanayım. Hop. Şimdi burada bir tane golden apple yiyeyim. Allah. Allah geliyor. Arkadan döneceğim. Trolleyeceğim şimdi onu. Trollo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 . Trollololol. Lololololo. Trollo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 . La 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 la. Ana! Son anda var ya adam vurdu. Demek ki ben kılıç bir set falan yapayım. Öyle saldırayım daha mantıklı olur. Düz saldırmayacağız. Ama ne güzel gitmiştim ya var ya. Şimdi oyun kasmasın, şuradan bronzları toplayayım. Ama güzel taktik ya. Ne kadar da ölsem. Keşke Golden Apple yeseydim. Zaman bulamadım ki. Yenilenme vardı ya. Nasıl öldüm ben? Şuradan hemen kılıç, sonra Golden Apple.
Ay gel. Gel sıkıysa gel. Ben şimdi base'ini kıracağım. Tamam. Böyle. Güzel. Yine saldıralım o adamlara. Sarıyı bitireceğim ben. Sarıyı kıracağım. Sarıyı kırmadan gitmem bir yere. Hop. Yenilenme var abicim. Abicim abicim kutla hadi. <gasps> Öyle de düşersin noob. Beni düşüren ölür. Of be ya abi ya. Dümdüz koşacağım bu sefer. En iyi kazmadan yapacağım. Full golden apple yapacağım. Full lan. Şöyle. Şöyle otuz yedi tane oldu. Tamam. Güzel. Şuraya. Allah. Oo, mavilere saldıran. Maviler kötü. Düşersem güzel olur. Maviye saldıralım. Mavi tek. Hem avantaj olur. Güzel abi.
Oğlum.
Abi oldu mu şimdi ama ya? Abi.
Hadi kaç.
Blok olsaymışım. Aa, alırım ben bunu. Alırım ben bunu. Ya kılıç almış. Ya gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ya abi ama ya. Kılıç almasaydı var ya alıyordum. Bir kılıç yapayım kendime. Bir de kazma yapayım. Adam neler yapmış ya ama. Golden Apple alayım bir de. Yoksa öldürürüm biliyorsunuz. Blok alayım dedim de ha, koymuştum. Düşüyordum bak abi. Şu Blue'yu bitireyim o zaman. Blue bitsin. Çok uzun oldu zaten. Ben tekim. Blue bitsin. Sonra alırlar zaten. Bir tane yiyeyim. Golden Apple. Allah. Sarı geliyor. Sarı geliyor. Sarı geliyor. Ben Blue'ya gideceğim bu sefer. Allah. Allah. Bomboş. Bomboş. Abi abi lütfen. Vurmayın. Arkacılık kötüdür. Anam. Ama abi ben seni mi öldürüyorum? Seni mi öldürüyorum? Haklı değil miyim? Düşmanına saldırıyorum. Geliyorum bana vuruyor. İyi mi şimdi? İyi mi oldu?
Üf ya. Bittiler onlar. Harbiden bitti.
Ahmet, oynayacak mı tabii?
Şöyle yapacağım. Düşmanına saldırıyoruz. Adam geliyor. Sanki dostmuş gibi saldırıyor. Bak şimdi kavga yapsınlar.
Sinir ediyor. Harflere basıyor ya mesela. O harfler de bir değişik çıkıyor.
Neyse güzel oldu. Bu sefer blok da aldım yanıma. Blok kırmama gerek yok. Oha, Ahmet diye birisi geldi. Yanıma ışınlandı, neyse.
Hadi ya, hadi yatalım, hadi Recep kapat.
Hop yiyelim şunu. Yemedim o. Hop. Güzel. Hadi can da olsun. Sarı bak, kaşınırsan döverim. Kaşınırsan döverim. Düşmanı ya düşmanına vuruyorum, düşmanına al. Öyle düşersin. Öyle düşersin işte. Böyle yaparlar. Üf, yirmi dakika olmuş ya. Bir el attık yirmi dakika. Yuh. Şimdi bile bitirebilirim ya. Böyle bir şey yok. Ya da şimdi çıkayım ya. Sıkıcı oldu böyle. Sadece blokla gideceğim. Şuradan çıkayım. Of be ya. Bu ne ya? Düşmanına saldırıyorum adama. Sonra geliyor vuruyor. Lan düştüm. Neyse ben hub'a gideyim. Bir el daha atalım. Hub dedim ben. Bir el daha atalım. Bed Wars. Ha, şey Wars mı alsak? Neyse, Bed Wars daha eğlenceli. Şunu girelim. altmış bire. İnsanlar girer biraz sonra. Ama çok uzun olacak ya abi. Heh, girdi birisi. beş kişi olunca. Kırmızı olacağım. Hadi ya, bir kişi daha girsin. Hadi be. Hadi. Hadi. Son saniyelerde. Lan hadi ya. Son saniyelerde var. Ya. Aha attı bir takım ama. Ya mavi oldum ya. Böyle iş yok ya abi ya.
Neyse, güzel harita çıktı. Ben bu haritayı biliyorsunuz çok iyi oynuyorum. Hep kazanıyoruz Ali ile. Bugün tekim. Hadi yap. Tamam. Allah. Ya atla ya, aman be, uğraşamam sen yoluna. Ben adamlara yol mu yapsam adamlar buraya yol yapıyor. En iyisi ben gideyim. Lan ya bir git ya taşını ya. <gasps> Adam hack çıktı. Lan blok. Adam hack'e bak, hack'e hack'e. Sen istedin. Makrocu, pis makrocu.
Kötü kelimeler kullanmıyorum.
Makroya bak ya. Bizim adam yine boş boş duruyor. Base korumuyor. Makro mu bassam adama? Ya üf, taşları alayım. Lazım. Dırırı, dırı, dırı, Bekleyin siz lan. Sizin yerinize geliyorum lan. Gelin lan. Mallar. Trollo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 . Yataklarını kırdım malların. Mallar. Mal mal mal. Mal mal mal. Öldüm ama neyse. Kırdım nasıl olsa. Bir şey olmaz. Alıyoruz. Temiz iş adamım ya. Böyle oynayacaksın. Noob noob oynamayacaksın. Benim gibi oynayacaksın. Oynayacaksın. Benim takımdan oynayan adam Türkse daha iyi olur. Aha, orada P P var. Öleceğim yalnız. Hiç gelişmeden aldım ha. Öldürdüm. Sen gel. Sen gel abi. Pis makrocular. Lan. He. O tek kalmış. Öldürdüm.
Oh yeah, oh yeah. Neyse burada bitirelim. Bu bölümde bu kadar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye.